Merhaba arkadaşlar, Cennet Hikayesi kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. Kerem Bursin Hande Erçel ile ilgili son hamlesiyle bir devri kapattı. Ayrılık haberleriyle gündemden düşmeyen Kerem Bursin ile Hande Erçel cephesinde yeni bir gelişme yaşandı. Ayrılık haberlerinin ilk günlerinde sosyal medya hesaplarında birbirini takip etmeye devam eden çiftten Hande Erçel geçtiğimiz hafta Kerem Bursin'i takipten çıkarmıştı. Kerem Bursin ise Hande Erçel'i takip etmeye devam ediyordu.
Every word I move so descriptive like an adjective.
Ancak yakışıklı oyuncu cephesinde de durum değişti.
I got a vendetta against people who being negative when you should be getting after it.
Kerem Bursin de eski sevgilisini Instagram'dan takip etmeyi bıraktı. Kerem Bursin bu hareketi ikilinin hayranlarına bir devir kapattı dedirtti.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to.